Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar, bugün sizlere bilgisayarımıza nasıl şifre koyarız onu göstereceğim. Arkadaşlar, ilk önce masa üstüne gelip başlat butonuna tıklıyoruz. Arama yerine denetim masası yazıyoruz. Gördüğünüz gibi denetim masası çıktı. Denetim masasına çıkıp ne ya? Sonra arkadaşlar neyse boş ver. <laughs> Sonra böyle bir yere geliyoruz. Kullanıcı hesapları ekle veya kaldır tıklıyoruz. Sonra bilgisayarınızın adı neyse ona tıklıyoruz. Benimki Çiftçi. Ben de ona tıklıyorum. Böyle bir yer çıkacak önünüze. Sonra parola oluştur diyoruz. Buradan istediğimiz bir parolayı verebiliriz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.